Bölgemizde, özellikle Saray bölgemizde mandacılık oldukça önemli bir tarımsal hayvancılık faaliyet olarak e, hala günümüzde devam ettirilen bir e, faaliyet olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle bu bölgede yaşayanların veya işte İstanbul'a yakınlığından dolayı e, günübirlik seyahate gelenlerin dönüşte e, e, almadan gitmediği bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Ürün özelliği olarak tabii ki manda yoğurdunun e, katkıları oldukça fazla. E, yağ miktarı oldukça yüksek, e, protein miktarı oldukça yüksek ve e, viskozitesi, yapısı, tekstürel yapısı diğer yoğurtlara göre oldukça daha e, kıvamlı e, ve bölgede genel anlamda bakıldığında e, yöresel bir ürün olarak, geleneksel bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. E, onun da e, coğrafi işaret çalışmaları e, şu an itibariyle e, başladık. Yakın zamanda e, onun müracaatını da yapacağız diye e, belirtelim. Bir diğeri Mursallı üzüm suyu olarak karşımıza çıkıyor. Mursallı tabi bu bölgede özellikle bağ e, sektörü açısından, üzümcülük sektörü açısından oldukça önemli bir mesafe kat etti. Orada bir kalkınma kooperatifi e, kuruldu. Bölgenin en önemli üzüm çeşidi olan Kınalı Yapıncak var. Bu Kınalı Yapıncak'tan da orada üzüm suyu oldukça e, verimli bir şekilde ve e, kaliteli bir şekilde e, üretiliyor. E, Aslında bu coğrafi işaretler bir anlamda bu ürünlerin e, kalite garantisini gösteren bir e, etiket olarak karşımıza çıkıyor. O maksatla bu ürünlerimizin de müracaatını en kısa zamanda yaparak coğrafi işaret almak için süreci tamamlamayı düşünüyoruz. Tamamlandığı takdirde de yine hem bu bölge insanına hem de ülkemiz insanına kaliteli ürünler sunmaya bu bölge çalışanları olarak hem de üreticileri olarak önemli bir katkı sağlanacağını düşünüyoruz.